Eğer bir anevrizma belli bir boyutu aşmış ise, hastada belirgin semptomlar neden olmuş ise tedavi kaçınılmazdır. Tedavi seçenekleri kabaca cerrahi ve endovasküler olmak üzere ikiye ayrılır. Cerrahi tedavide mevcut anevrizma tespit edilip klips denilen titanyum plaklar yardımıyla kapatılır ve bu alana kan akışının geçmesi kalıcı olarak engellenir. Endovasküler tedavide ise kasık yoluyla mevcut hastalıklı beyin damarına ulaşılır ve çeşitli materyallerle mevcut anevrizma kapatılarak patlamasının önüne geçilmesi sağlanmış olur. Her iki tedavinin kendisine göre avantajı ve dezavantajı vardır. Bizler hekimler olarak, beyin cerrahları olarak hastanın yaşını, anevrizmanın boyutunu, yerini, kanamış olup olmamasını göz önünde bulundurarak cerrahi veya endovasküler tedavinin hangisinin daha doğru olacağını karar veririz.